Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda dostlar sizlerle Kuzey'in Şefi mücadelesini en kolay ve en hızlı bir şekilde nasıl üçleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Bu arada bir önceki videoda bir adet altın bilet çekilişimiz vardı. Halen katılmadıysanız kaçırmayın derim. Bir önceki videoda şartları var zaten. Şimdi mücadelemize geçelim, nasıl üçleyeceğimizi görelim. Elimize sinsi goblinleri alıp benim attığım yerlere atmanız gerekiyor. altı tane. Sonrasında sondalar yıkıldıktan sonra bir tane sinsi goblini belediyeye yolluyoruz üst taraftan. Oradaki tuzaklar etkisiz hale getirildikten sonra geri kalan sinsileri bırakıp iki tane dev bombanın patladığı yerin ortasına iki tane görünmezlik büyüsü atacağız sırasıyla ve belediyemizi indirmiş olacağız. Sonrasında sol taraftan Zeppelin ve kraliçeyi bırakıyoruz. Üst taraftan da iki tane balonu şu an bırakmayacağız, tamam. Bir tane Valkür'ü bıraktık, öfkeyi attık o şeyin içine, koridorun içine. Bir tane de görünmezlik büyüsüyle ordumuza yardım etmiş olduk. Şimdi sağ taraftan da bir adet orman bincisi ve barbar kralı bırakıyoruz. Üstten şimdi iki balonu yollayabiliriz. Az önce ben şaşırdım bir tık. Şimdi ondan sonrasında zaten Valkür'le Kraliçe Klan Kalesi'ni temizledi. Gayet güzel. Sağdan bir tane duvar yıkıcı bırakıp geri kalan hepsini ondan sonrasında bırakıyoruz. Gayet gayet güzel gidiyoruz. Kraliçeyi görünmezliklerle bir tık koruyacağız bu arada. Şimdi onu söyleyeceğim sizlere. Kraliçe iç tarafa girdi. Bu arada ne tarafa girerse o, o şekilde koruyun. Bir tane canı az olduğu için bıraktım görünmezlik. İkinciyi de orada bırakıyorum. Ve dev bomba sayesinde kraliçenin özelliğini de kullanmış oluyoruz. Orada kralımız görünmez olduğu için rahatlıkla o savunmaları indirecektir. Kralımızın canı hafif daha azaldıktan sonra özelliğini kullanıyorum orada. Ve bu şekilde çok kolay bir şekilde ve hızlı bir şekilde bir buçuk dakika kala üçleyebiliyorsunuz. Umarım benim gösterdiğim şekilde üçleyebilmişsinizdir. Dediğim gibi altın bilet çekilişini kaçırmayın. Ee, bir önceki videoda altın bilet çekilişinin şartları var zaten. Clash Tuber'den baktın dememeniz için elimden geleni yaptım. Yani bir sürü saldırı çekti dedim. En sonunda buna karar verdim. Eğer işinize yaradıysa bir like bırakırsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.